Bizi anlatan şiirler yazılmadı henüz. Çünkü biz dünyanın oyunlarında, hayatın acımasızlığında ve de sevdiklerimizin baygın bakışlarında unutulduk. Belki sisli bir kış gecesi, belki soğuk bir sonbahar. Cesedimi bulacaklar çamurlar arasında. Bir elinde resmin, bir elinde silahı var diyecekler. Ama sen inanmayacaksın. Sonra kalkıp bana geleceksin. Eğilip sarılacaksın soğuk vücuduma. İşte o an bir fısıltı duyacaksın dudaklarımda. Elveda sevdiğim, elveda. Biz her umutsuzluğun olduğu yerde umudumuzu kaybetmeden yürümeyi biliriz. Her yürüdüğümüz yolda çakıllar, her durduğumuz yerde çakallar olsa ne yazar? Ya ölümüne severiz ya da tek kalemde sileriz. Tarihi biz yazdık, tarihten de biz sileriz. Sev seni seveni, dağda çoban olsa. Sevme seni sevmeyeni, Mısır'da sultan olsa. Uyumak zor, uyanmak kolay olacak. Sabahı iple çekeceksin. Ne geceler rahatlatacak seni, ne de gündüzler. Ölmeyi isteyip ölemeyeceksin. Yoldan biri geçti demin. Alayla bakıp serseri dedin. Bu kadar gururlu olma güzelim. O geçen serseri senin bir zamanlar ki sevdiğin. Bir düşün, hak verirsin. O serseri dediğin senin eserin. Sensizlik çok acı veriyor inan ki bana. Bir kez daha benim yanımda olsana. Sensizlik öyle acı veriyor ki bana, dalıp dalıp gidiyorum bak uzaklara.
Bir kez daha benim yanımda olsana. Sanma ki unuttum gözlerini. Hasreti yenmeyi başaramadım. Gözlerim her yerde seni arıyor. Yokluğuna hala alışamadım. Biliyorum mutlusun kendi dünyanda. Bir başka güzel var şimdi rüyanda. Gözümden sözümden uzak olsan da yokluğuna hala alışamadım. Unuttum desem de sözlerim hep yalan. Düşlerde yaşadım ben seni inan. Ne olurdu yanımda olsaydın şu an, yokluğuna hala alışamadım. Alışamadım gözlerinden uzak durmaya. Alışamadım senden uzak olmaya. Alışamadım hasretinle yalnız kalmaya. Alışamadım gülüm, alışamadım.